Merhaba arkadaşlar. Maalesef geçtiğimiz günlerde ülkecek çok büyük bir acıyla yüz yüze kaldık ve Maraş depremiyle binlerce insanımızı kaybettik. Buradan tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Geçtiğimiz hafta bir video yayınladım. Daha doğrusu istemsizce yayınladım. Depremden önce çekmiş olduğum bir videoyu planlama hatasıyla, tamamen benim dalgınlığım sebebiyle geçtiğimiz hafta yayınlamış bulundum. Bundan dolayı vermiş olduğum rahatsızlıktan ötürü sizlerden özür diliyorum. Elbette ki bu acıyı da atlatacağız. Türk milleti büyük bir millet. Sadece terk ettiğimiz bazı düşünce yapılarını tekrardan geri kazanalım. İlimden, bilimden, akıldan ayrılmayalım. Eğitimden ayrılmayalım. O yönde ilerleyelim. Elbette ki e, bu zor günleri de aşacağız. Maalesef şöyle bir gerçek var. Depremle sarsıldık, liyakatsizlikle yıkıldık. Umarım en yakın zamanda devlet kadrolarına liyakat sahibi yetişmiş insanları e, yerleştiririz. E, diyeceklerim bu kadar. E, bu video aslında bir duyuru videosuydu. Onu da söyleyip e, videoyu kapatayım. Premiere serisinin e, kısa kısa tüyolar serisinin başlangıç videosu. Böyle shorts tadında ama shorts biraz bana suya yazı yazmak gibi geliyor. Ee, hani izle ve unut gibi. Short videoları da yapacağım ama bu kısa videolar ama short mantığında olmayacak. Yatay videolar olacak. Onu da belirteyim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.